Ve nehkum hükmet beynehum. Yani şu indirdiğimiz Kur'an var ya, evet ya Rabbim, onunla bima enzele, onunla hükmet. Diğerlerin hükmü bitti. İncil'e tabi olan cennete gidemez. Tevrat'a tabi olan cennete gidemez. Onlar hak kitaplardır, hükmü bitti. Ve la tettebi' uyma ehvahum. Onların arzularına. Yok efendim işte şudur budur. Ve hazerhum, sakın oradan. Sakın kaçın oradan. En yeftinuke, seni fitneye düşürürler an ba'di ma enzelallah. Allah'ın indirdiği ayetler, hükümler hususunda seni fitneye düşürürler. İşte şöyle mi yapsak, böyle mi yapsak, Allah'ın hükmü işte günümüzde şimdi geçerli mi, e şimdi yapsak mı, yarın mı kılsak namazı, şimdi kılmasak olur mu, şimdi açık mı gezelim, şöyle mi yapalım? Ya bırak bu fitneye düşmeyi, Allah ne emretmiş, yap bunu. Fe in tevellev, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, yüz çevirirlerse fe'alem ennema yuridullahu en yusibum ba'di zunubihim. Burası enteresan. Eğer yüz çeviriyorlar, bakıyorsun adama yalvarıyor, yapma etme ya, kendine acı ya, kendine insaf et ya, bu işlediğin günahlar senin amel defterine yazılıyor, ahirette sen rezil rüsva olacaksın. Bir insan suç işlediği zaman hakim suç işleyen kişiyi alıyor. Onun efendim yakınını, amcasını, babasını almıyor. Suç işleyeni alıyor, onu götürüyor. Ondan sonra eyvah ben ne yaptım? Ömür boyu elli sene efendim şurada burada. Ya haksız hapislerde yatanlara da Allah hayırlı selametler nasip eylesin. Efendim tabii hak edenler cezasını çekecekler. Vatana ihanet, vatana ihanet aslında suçların en büyüğüdür. Onun onun e, Kur'an-ı Kerim'de kestirme yolları vardır. Vatana ihanet, adam kurşun sıkmışsa onun bekletilmesi. Yani hapis cezası İslam'da yoktur. İslam'da kestirme cezalar vardır. Cezayı verir hemen uygular. Yani e, şimdi adamı hapiste tutacak diye bu sefer masum, e, liyakatli, kaliteli insanları bekletiyorsun orada. Efendim onların ömürleri zayi oluyor. Adam zaten e, hain ise, e, vatanına kurşunu sıkmışsa bu adam zaten e, ıslah olmuyor. elli senede geçse dışarı çıksa yine eşkıyalığa devam ediyor. Yani dervişi efendim hapse atsan eşkıya olarak dışarı çıkmıyor. Eşkıyayı hapse atsan evliya olarak dışarı çıkmıyor. Herkes aynı olarak devam ediyor yoluna. İslam bunun ahkamını Rabbimiz en iyi bildiği için hükümleri vermiş. Fe in tevellev, eğer yüz çevirirlerse fe'alem ennema yuridullahu, Allah murad ediyor. En yusibehum bi ba'di zunubihim. O işledikleri günahlardan dolayı onlar o fitnelere düşecekler. Kendilerini tescilliyorlar. Hani güneş doğarken belli olur derler ya, Mevla Teala da onlara o işledikleri günahlardan, densizliklerinden dolayı Mevla müsaade ediyor onlara. Açıyor, fe'atarafu bizembihim. Onlar da günah işliyorlar, işliyor, zannediyor ki meydan boş. Böyle gideriz diyorlar derken Azrail geldi erken tak diye gidiyorlar. Ve inne kesire minen nâsi le fâsikun. İnsanların çoğu fasık. Fefesek an emri rabbihi, Allah'ın emrinin dışına çıkıyor demektir. Fısk, bozmak, bozuyor. Yani Allah'ın ahkamını bozuyorlar.
ellinci ayet. Efe hukmel cahiliyeti yebğun. Allah'ın e, hükmünü e, yani efe hukmel cahiliye, cahiliyet hükmünü mü yebğun talep ediyorlar? Yani Allah'ın hükmünü bırak, e, cahili kendi kafana göre takıl. Kendi kafana göre işler yap. Efe hukmel cahiliye, cahiliyet hükümlerini mi yebğun talep ediyorlar? Ve men ahsenu minallahi hukmen. Allah'ın hükmünden daha güzel kim hüküm verebilir ki? Beni tanıyan, seni tanıyan, Müslümanı, zalimi, fasığı, kafiri, e, haini tanıyan Allah'tır. Yani aciz acize efendim hükmedecek olursa sen de aciz, ben de aciz. Aciz acize acziyet ortaya koyabilir. Ancak bizi, kainatı, ileri geçmişi gören, her şeyi bilen Allah Celle Celaluhu hükmü doğrudur. Mesela insan kendine nimet zanneder. Halbuki o nimet adamı şımartıyor, haktan çıkartıyor. Bu sefer ailesine, çoluğun çocuğun bela oluyor. Sıkıntı, musibet gibi görülüyor. Adam mesela yolda giderken kaza yapıyor, büyük felaketlere uğruyor. Kötü gibi görülüyor. Ama adamın içindeki o ihaneti, hasedi, kibri, efendim gururu vesaire kırılıyor. Eyvah ben öyleydim ne olacaktım falan. Adam kendine geliyor. Sen onu göremiyorsun. Şer gibi görünüyorsun. Adam adam oluyor, ıslah oluyor, millete bela olmaktan kurtuluyor. Birçok <coughs> yani hakka dönen insanların çoğunu, çok tanıdığım insanlar var. Başlarına gelen büyük belalardan sonra öyle bir topluma, millete, Allah'a kul oldu ki o bela onu adam etti. Ama bazı insanlar vardır ki nimet onlara yoldan çıkartmıyor. Nimet onları daha çok hakka vasıl ediyor. Ama, ama herkes öyle değil. Ve men ahsenu minallahi hukmen. Yani demek istiyorum ki bazı şeyler bize bir anda kötü gibi görülse halbuki sonuç olarak hayırlıdır. Ve asa en tuhibbu şeyen. Siz bir şeyi seversiniz ve huve şerrun lekum. Siz için şerdir. Ve asa en tekruhu şeyen. Siz bir şeyi sevmezsiniz ve huve efendim e, yani sevmezsiniz ve huve hayrun lekum. O sizin için hayırlıdır. Yani senin şer zannettiğin hayırlı. Hayır zannettiğin senin şer. Vallahu ya'lemu entum la ta'lemun. Allah bilir bilemez, siz bilemezsiniz. Likami yuqinun. Yakinen iman eden kavimler. Hazreti Abbas kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den bir rivayet Buhari'de ebgadun nâsi ilallahi selâs. Allah'ın en çok gazap ettiği üç sınıf insan. Mulhidun fil haram. Kabe topraklarında, mukaddes topraklarında günah işleyen. Mekke'ye, Medine'ye, hacca, umreye gidenler Allah bu yollarını mübarek eylesin. Hacca gidiliyor, umrelere gidiliyor, e, mukaddes topraklara ziyaretler yapılıyor. Ne güzel. Allah kabul eylesin. Ancak Kabe'de işlenen bir günah, Kabe'nin dışındakinden farklıdır. Oradaki sevaplar bire yüz bin katlanıyor. O konuşuluyor, güzel de. Oradaki günahlar da katlanıyor. Yani onun için bu cep telefonlarıdır vesairedir, televizyonlardır, orada dikkat etmek lazım. Günahlar katlanıyor. Mulhidun fil haram, yani haramda, Kabe'de haddi aşmak. Ve mübtagin fil İslami sünnetel cahiliye. İslam'da olmayan bir yol ortaya koymak. Bid'at.
Ve bu bid'atı şimdi kısaca izah edeceğim. Ve muttalibu demimri'in bi gayri hakkın. Haksız yere bir insanın kanının dökülmesini ister. Bunu öldür. Niye öldür? O adam onu hak ediyor mu? Suçu ne bu adamın ya? Suçu yok. Ben öldürmek istiyorum işte. Onu kara listeye alıyor. Onu öldürün. Niye öldürün? Onun suçu ne? Bir insanın haksız yere kanının dökülmesini isteyen. Allah Celle Celaluhu'nun en gazap ettiği kişidir. Rahmetinden uzak tuttuğu kişidir. Bu adamı kim kurtarır? Allah gazap ettiyse rahmetinden uzaklaşır kim kurtarır? Hiç kimse kurtaramaz. لِيُهْرِقَ دَمُهُ. Adamın kanını dökmek istiyor. Buhari'de geçiyor bu. altıncı ciltte iki bin beş yüz yirmi üçüncü hadis. Şimdi bid'at şudur. Yani bid'at kelimesi her bir e, yeni yapılan şey bid'attır diye konuşmak doğru değil. Kısaca tarifi şu. Dindeki bir farz var. Adam o farzı kaldırıyor, onun yerine olmayan bir iş yapıyor. Mesela dinin farzı nedir? Zekat. Zekattaki farz olan nedir? Fakire verilmesi. Adam o zekatın farzındaki fakire vermeyi kaldırıyor, onu kendi aralarında deveran ettiriyorlar, bilmem bir şeyler yapıyorlar. E, ondan sonra onu binalara kullanıyor. Efendim e, yurtlara kullanıyor, bilmem şuraya. İyi de bu fakirin hakkıydı, fakire verilmesi lazımdı. Fakire verilmedi, sen bunu değiştirdin, bidat. Dini bozdun. Bir sünnet vardı, sünneti kaldırıyorsun. İşte takke sünnettir vesaire, sakal, işte dinin ahkamıdır, selam vermektir. Şimdi selamı kaldırıyor. Evet, merhaba diyor, hayırlı işler diyor falan. Bidattır. Yani oradaki sünnet kalktı, onun yerine başka bir kelime geldi. Bidat. Yani dindeki bir farzı, dindeki bir sünneti kaldırıp onun yerine başka bir şey getirdin mi bidat odur. Yoksa dindeki bir farzı yapmaya teşvik ediyorsa, dindeki bir sünneti geliştiriyorsa, yani sünnetin aslı duruyor, o sünnetin yapılmasını daha da şenlendiriyor, genişletiyor, destek veriyor. Mesela camideki saflar gibi. E, Savvu sufufakum diyor hadis-i şerif, safları düz tutun diyor. Şimdi kırmızı şeritler yapıyor veya oraya ip çekiliyor. E şimdi peygamber döneminde yoktu bu bidat, bidat değildir. Neden? Oradaki safların düz tutulmasına takviyedir bu, güçlendiriyor. Peygamber döneminde minare yoktu. Minare yoktu ama yükseğe çıkılıyordu. Resulullah Efendimiz Hazreti Bilal'e dedi ki o komşusunun çatısı yüksekti, oraya çık. Onun çatısının da damına çıkıyordu yukarıya. Orada namaz kılınıyor. Demek ki yukarıya doğru çıkmak meselesidir. Bir de minarenin ahengi usulü vardır. Yani bazı şeyler vardır ki bir e, parola gibi oluyor.
Onun bir simetrisi var, göz estetiği var. Bir bakıyorsunuz bütün İslam topraklarında minarenin <clears throat> belirli yerine şerefeler vardır. Oraya çıkılır, oradan ezan okunur. Olmasa bile o artık e, o işin e, parolası olmuş, simgesi olmuş. Yani simge olarak baktığınızda ha bu camidir, bu kubbedir, bu minaredir. Bunları bozmamak lazım. Bütün İslam alemine baktığınız zaman ülkemizde, Pakistan'da, efendim, İslam aleminde minarenin şekli bir, ama bir de bakıyorsunuz yeni minareler çıkıyor. Ne şerefe bıraktılar, ne üzerinde hilal bıraktılar vesaire. Böyle bir minare şekilleri ortaya koymaya çalışıyorlar. Şiddetle reddediyorum. Asla ve kat'a doğru değildir. Yani iki tane betonları birbirlerine yapıştırıp ucube bir şeyleri ortaya çıkartmak. Böyle hurafeler, böyle bid'atler, böyle bir saçmalıklar olmaz. Yani caminin mimarini değiştireceğiz, farklı bir şey yapacağız diye baktığımız zaman efendim yani hamam kubbesi midir, iki tane ucube bir direk midir, nedir? Böyle bir şey, bunları yapmak doğru şeyler değildir. Yani e, simgeleri bozmamak lazım. E, baktığınız zaman bir şey çağrışım yapıyorsa e, nedir bu? Bakınca ha bu camidir. Yani onu o önemlidir. Bakınca anlayamıyorsun. Bu ne, iş yeri midir yoksa bir görsel bir şey midir, şölen midir? Ebgadun nasi ilallahi selam mulhidun fil haram. Kabe'de günah işlemek ve bidat işlemek ve bir insanın haksız yere kanının dökülmesini istemek, bunlar büyük günahlardır. Allah'ın rahmetinden tard edilir. Bir başka hadis-i şerif, "İğtenim hamsen kable hamsin." Resulullah buyurdu ki beş şey gelmeden beş şeyin kıymetini bilin. Ölmeden sağlığın kıymetini bil. Bu hayat ölüme hazırlık için. Üniversite imtihanına giriyorsun. İmtihan dört saat sürüyor. O senin için sağlığın da yerinde, ortamda müsait. İster kağıdı doldurursun, ister boş verirsin. Bizim de hayatımız velâ tense nasibeke mine dünya. Dünyadaki nasibini unutma. Allah-u Teala bana söylüyor. Ey İsmail buyur ya Rabbi. Dünyadaki senin nasibin ömür sermayen. Evet ya Rabbi. Bunu unutma, onu doldur. Namaz, oruç, ibadet, taat. Doldur onu. Doldurdum ya Rabbi, doldurdum, doldurdum. Aha sana kağıdı teslim ediyorum. Namazım, orucum, zekatım, haccım, efendim, merhametim, şefkatim, adaletim, insanlığım. İçki, kumar, faiz, zina yok ya Rabbi amel defterimde. Elhamdülillah. Amel defterimizde büyük günah yoktur. Allah hepimizi affeylesin. İğtenim hamsen kable hamsin. Hayatı kable mevtik. Ölmeden hayatın kıymetini bil. Ve ferâke kable şuğlik. Meşguliyet gelmeden, Azrail gırtlağını sıkmadan boş vaktin kıymetini bil. Ve gınâke kable fakrik. Zenginsin, ver şimdi. Sonra veririm. Sonra bir de iflas ettin, elindeki imkanlar gitti. Hazır varken ver. Var imkanın. Fakirlere, yetimlere, akrabana, yakın çevreni, herkes istifade etsin senin senden ya. Ve şebabeke kable heremik. Yaşlanmadan gençliğin kıymetini. Bu hep derlerdi. Gençlik çağında yapılan ibadet güneş gibidir. İleriki yaşlar ay gibi, yaşlanınca yıldız gibi. Kendi kendime derdim ya arkadaş, yani yaşlanınca sevap niye düşüyor? Niye yıldız gibi oluyor? Meğer mesele şuymuş.
Allah ibadetin de kemalatını istiyor mesela. Genç adam vücut sağlığı yerinde, bedeni sağlıklı. E, namaz kıldığı zaman bedeniyle uğraşmıyor. Mevla ile baş başa kalabiliyor. Ama yaş ilerlediği zaman e, abdestinde, vücut sağlığında gevşeklikler oluyor, rahatsızlıklar oluyor. E, ciğeriyle, e, yani içerisindeki hastalıklarla uğraşıyor. Bu sefer yani Mevla'nın huzurundan ziyade başka ağrılarla, düşüncelerle, dış alemle, ödemelerle uğraşıyor. Yaşlandığı zaten motoru tutmuyor adamın, efendim hastalanmış, efendim abdesti tam değil, oturduğu yerde, yattığı yerde vesaire. Bu sefer ibadetteki kemalat düşüyor. Onun için şunun üzerine ben çok dururum. E gençlik çağıdır, olur olur, bazı şeyler olur, bazı sanki haramlara fetva çıkartılıyor. Korkarım bu adamı dinden çıkartır. Yani sana kim verdi bu yetkiyi ya? Gençlik çağında bazı şeyler olur, bazı işte olur, fazla gençlerin üzerine gitme falan. Dinin tamamında ve şâbun neşe fî taati Rabbi, gençlik çağını Allah'a uyduran, gençlik çağında Allah'a kulluk yapan kurtarır diyor. Adam fetva veriyor, gençlik çağında olur bazı şeyler diyor. Sen ne diyorsun ya? Sen din adına harama fetva çıkartıyorsun. Gençlik çağında olur diyorsun. Allah bizi yanlışlardan muhafaza eylesin. Yani kul kusursuz olma, hadi hatamız oldu ama bir de harama fetva çıkartmaya çalışmak, haram hususunda gevşek davranmak, insanları günaha teşvik etmek olur olur falan. Ne, ne demek bu ya? Harama olur demek olur mu? Allah'ın ahkamını basite indirmek olur mu? Ve sıhhateke kable sakamik. Hastalanmadan sağlığın kıymetini bil. Şimdi bir insan hastalansa, Mevla buyurur ki ey meleklerim, bizi takip eden melekler var. Bu kulum bu saatte ne yapardı? Sabah namazına giderdi. Aynı sevabı yazın. Bu kulum ne yapardı? Zikir yapardı. Beş, beş bin defa la ilahe illallah derdi. Tesbih çekerdi. Yazın. Bu kulum ne yapardı? Pazartesi, perşembe orucunu tutardı. Sevabını yazın. Bu kulum ne yapardı? Bu saatte işte filanca hastayı ziyaret ederdi. Mağdurun yanında olurdu. E, ilim meclisinde olurdu. Bu akşam sohbet vardı, ona katılırdı falan. Sağlığında ne yapıyorsa hastalığında, yattığı yerde bile o sevabı alır. Şunu anlatmakta bir sakınca görmüyorum. <clears throat> Üstadımız Mahmud e, Usta Osmanoğlu, Allah hayırlı ömürler versin. Kendisi pazar sohbetlerini yapardı. Hiç kaçırdığımı hatırlamam. Her pazar sohbetine katılırdık. Efendim, e, yaz tatillerinde tabii ben Sakaryalı olduğum için Sakarya'ya gidip oradan geldiğimi, yani sohbete katıldığımı, katılmayayım çünkü bu fırsatlar fırsattır, insanın sağlığı her zaman müsait değil diye değerlendirmeye çalıştığımı iyi hatırlıyorum. O zamanlar bir defasında ciddi bir rahatsızlık oldu. Yani akşam e, benim de kendime göre sohbetlerim vardı. Sohbeti yaptım, bitirdim. Ondan sonra sabah baktım başım dönüyor, ayağa kalkacak halim yok. Ya Rabbim. Sabah namazını kıldıktan sonra e, zikir, yani tarikat dersleri işte malum.
Oturdum. O arada e, ya Rabbim dedim ya şu, şu anda bu hadis-i şerif hatırıma geldi. Şu anda sağlığım yerinde olsaydı mutlaka bu sohbete giderdim. E, hem de o niyetle bu şekilde zikrime devam ediyorduk. Orada uyuyakaldım. Uyuklama esnasında perde kalktı. Efendim pazar sohbetini aleni olarak dinledim. Dedim bugün hangi ayet okundu? Şurası. Baktım birebir aynısı çıktı. Şimdi bu benim kerametim falan değil veya benim efendim vay anasını be nasıl bir şey olmuş değil. Ben bunu şuna benzetiyorum. Mesela bir mürşidin, Allah dostun kerameti peygamberin mucizesidir. Hak bir peygambere tabisin ki sen orada ikramlanıyorsun. Keramet ikram demektir. Yani inandığın peygamber sahte birisi olsaydı ki adam sahte peygamberlere de tabi olmaya çalışıyor, çalışanlar var. E ne oluyor? Öyle şey olmaz. Bir insan hak bir yolda olursa orada da bir keramet görür. Yani iyi bir firmayla yolculuk yaptığın zaman sana ne yapıyor? Efendim çay getiriyorlar, poğaça getiriyorlar, ikram ediyorlar, servis yapıyorlar, efendim kolonya veriyorlar vesaire. Vay be ben neymişim, bana ne kadar değer veriyor. E mübarek sana değer verilmiyor. Bu firmanın ikramıdır. Yani yol hak olursa hak olan yollarda böyle ikramlar, keramet ikram demektir. İşte en büyük zayiat şurada oluyor. Adam diyor ki vay be bak ben ne keramet gösteriyorum, böyle rüyalar görüyorum falan demeye kalkışırsa kendisinden bildiği anda duvara toslaması yakındır demektir. Onun için yani hiçbir e, e, nail olunan güzellikler, başarılar kendimizden bilmedik, bilmemiz mümkün değildir. Çünkü e, keramatül evliyâ hakkun, Allah dostlarının kerametleri vardır e, ve kendi tasarrufları da vardır. Biz bu şekilde itikad etmişizdir. E, o vesileyle hadis-i şeriflerde Buhari'de geçer. Bihim yuskavne bihim yurzakun. Onlar hürmetine yağmurlar, onlar hürmetine Mevla efendim rızıklarını kullarına lütfeder. Zaten yeryüzünde la tekumu illa ala şirarin nas. Kıyamet kötülerin üzerine kopacak. Allah katında itibar kalmamış. La tekumu hatta yukalu fil ardı. Allahu Allah. Allah diyenler oldukça kıyamet kopmayacak. Yani iyiler oldukça Mevla hayatını devam ettirecek. İyiler bittiği anda dünyanın işi bitecek.